Ne dersin Mustafa? Karamani böyle bir vazifeye layık mıdır?
Elhak layıktır şeyhim. Karamani attığı her adımda bizim önümüzü açan, yaptığı her işte bize kılavuzluk eden bir gönül eridir. Biz ondan her daim istifade eder, her müşkülümüzde nasibimizi alırız.
Estağfurullah.
O zaman sen söyle Karamani. Mustafa bu vazifeye layık mıdır? Konstantiniye'ye gidip irşat eyleyebilir mi? Gönülleri İslam'la boyayabilir mi?
Biiznillah yapar şeyhim. Bizim ona verecek hiçbir şeyimiz yok iken ondan alacak çok şeyimiz vardır. Biz onun aşkıyla şevk bulur, işaret ettiği her manada keyif eyleriz.